Otomobil piyasasının beklediği ÖTV matrah düzenlemesi 24 Kasım'da resmi gazetede yayımlandı. Düzenlemeye göre otomobillerde ÖTV matrah limiti arttırıldı. 1600 cc altı araçlarda alt limit 184 bin TL oldu. Sıfır otomobil alma hayali kuran ve matrah düzenlemesiyle bayilere giden vatandaşlar aldıkları araç yok cevabıyla elleri boş döndü. İlk etapta sınırlı bir düşüş yaşayan ikinci el oto piyasası ise bayilerde sıfır otomobil olmaması üzerine tekrar artışa geçti.
Vatandaşların büyük bir beklentisi vardı. En düşük arabada diyelim ki 1 milyonluk arabalarda 100 bin civarında bir indirim yapıldı. Fakat o indirimler hiçbir piyasayı etkilemedi. Yani vatandaşın beklentisini karşılamadı. Bu sene olmadı işte, o beklenti olmayınca vatandaş 3 aydır zaten satışlarımız durdu. Şimdi yeni arabalara da ayın birinden itibaren zam geldiğini duyduk. Bu ikinci ele mutlaka yansıdı. İkinci elciler de fiyatlarını hemen bir haftada güncellediler, yani biraz yükselttiler. Niye? Mecbur. 3 aydır zaten satış yok. Beklentilerimiz boşa çıktı.
Bir daha öncesi bunun matrah düzenlemesinden önce piyasada bir düşüş bekleniyordu. Vatandaşlar araba almıyordu. Bu da piyasayı durağanlaştırdıydı. Bu durağanlaşma matrah düzenlemesi de tam tersine oldu. Şu anda arabalar yani araç alıp adamlar direkt cayıyorlar. Bu hafta acayip bir zam geldi. Zaten pazarda belli. Kimse arabada getirmemiş bu hafta. Yani satmak istiyor. Yılbaşını bekliyor millet. Üreticinin zam gelmesini bekliyorlar. En kötü 8,5-9 milyar olacak diyorlar. Bundan zam geldi mi her şey zam geliyor. Yılbaşından sonraki zamlar da var. Arabalara gelen sıfır arabalara zamlar var. Düzenlemeyle birlikte bu yani tam tersine oldu. Düşüşler değil, aksine oldu.
Millette bir ÖTV beklentisi vardı. Matrah düzenlemesi ama şimdi mesela bir modelin en boş serisinde oldu mesela 1.4 firelerde, benzinli araçlarda. Vatandaşın talep ettiği araçlarda bir şey olmadı, düşüş olmadı. Bu da ikinci ele yansıdı aslında. Bir hareketlilik var şu anda piyasada. Yılbaşından sonra daha da hareketli olacağını düşünüyorum yani.
Görüyorsun bugün buranın pazarı bir Allah'ın kulu yok. Satış yok. Siftah etmeyen insanlar var burada şu anda.
Ya yok, o şey yansımadı. O hani o matrah yansımadı pazara.